Hepinize selamlar dostlar. Ben ASİLİCONS. Bugün sizlerle geç kayıt almamış oyun. Görüyorsunuz durumu. Biz gene evet taşıyoruz. on dörde altı gidiyoruz ama takımımız gel gör ki şey yapıyor yani. Gene oyun bitiyordu az da. Bayağı vurdular. Anlatayım olayı. Hepsini ben kestim abi. Rakibi de böyle göstereyim. Hepsini birden kestim ya. Bir slow yiyorum, bir şey yiyorum ama ölmüyorum. Bir can çalıyorum var ya. Mükemmel dayandık. Bakalım oyun son durumu bu. Baksanıza abi, daha ne yapayım ben ya. Şuna bak. Kuleyi, önce kuleyi kesiyorum, sonra ikisini kesiyorum. Ne yapayım, mecburum yani, kule almak zorundayım. Ama fightlamayın. Gerçi canları az. Kestiniz onları. Yapma kanka, o canla kaçmaması lazım. Tamam. Onu, onu nasıl kesemedin oğlum? Tamam, bunu da satalım. Ne alalım şimdi? Bir item daha hakkımız var. Jack şu güzel gider ya. Fight'ta ölmeyiz hem. Değil mi? Hırs kısmından alalım. Tamam abi, bu kuleyi yarım bak. O kopyayı çöpe niye atarsın anlamıyorum ya. Saçma mesela. Belki bekletse hızlı gelecek. Gerçi adam base atmayı düşünüyor. Lan kodumun şeyi seni. Bu da bitirmek tek amacı ya. Beni tek zorlayan Jax zaten. Sana atıp duruyor. Vurdum işlemiyor bir de. Hani fight'ta E açıyor anasını satayım. Adam karşımda benimle dalga geçiyor bildiğin. Bu çok sinir bozucu oluyor. Gelin buraya kanka, iki kişi eksikler. Biz de eksiyiz ama ben varım. Gel Twitch gelsin yeter bak. Uzaktan vursun. Bak o ne yapacak ya. Gerçi ben hepsini keseceğim de. Abi ejderi de ben alayım.
Abi Slow'a bak, zaten yürüyemiyorum. Neyse sorun yok. Ejderi çaldık. Onları keserseniz. Tamam, onlar dedim de bir kişiymiş. Tamam, şu kuleyi alacağım ben. Bu hareketi yapıp kaçıyorsun kanka. Ne salak bir adamsın. Yapacağın hareketi sok. Ama koyduğumun çocukları. O hız ne kanka? Adam ikimizi de tek at, tek mi attı? Abi ben görüyorsunuz bak. Size dakika kaçtan on dört kill açtım, altı kill aldım üstüne. Dak dört dakika olmuş, altı kill alıyorum yani. Kule alıyorum, ejder çalıyorum, gene yaranamıyorum takıma. Lane'de var ya, Jax'i göreceksin sekiz on altı fidliyor zaten. Lane'de adam geliyordu, tak tak kesiyordum. Geliyordu, tak tak kesiyordum. Yani bu kadar berbat bir şey olamaz ya. Biz bu oyunu neden kaybediyoruz? Pyke bir kere yedi on iki. Mid lane sekiz on beş. Shaco sekiz on bir. sekiz on bir Shaco olmaz. Shaco zaten sekiz on bir ise oyun bitmiştir. Çünkü şey hasar atamaz. Baksana adam üç item. otuz üç dakika üç item. Ben daha ben konuşmuyorum ya. Ver bakalım gerçek hasar atalım. Tanklık da çıkmak isterdim ama olmuyor. Ya ne Pyke'lar var abi. Tek atıyor yani. Bu adamı mesela orada ben olsam keserdim. Çünkü şey yok yani, anlatabiliyor muyum? Ha. Ha, çok kötü yere girdik. Oyna. Abi bu ip niye gözüküp duruyor? Hemen de ulti atıyor kolumun ötüğü. Ama ne tekler attım göreceksiniz yani. Adama geliyordum Q W iki tane oto atıyordum, ölüyordu.
Dur bakalım, belki birazdan item değiştiririz. Bunları niye kesiyorum lan ben? Gerçi beş yüz beş yüz <laughs> can alıyorum yani. Abi üç yüz yetmişte koşuyoruz, ayakkabı da yok. Neyse bizim adam alsın zaten, ben fullüm. Şimdi değiştirilebilecek itemlar <clears throat> Guinsoo olabilir. Ama itemlerim bence iyi ya. Büyü şeyini yenileyelim. Gel buraya gel. Bunun göt verenleri. Yar abi oyunu ya. Hayatın comeback'i, comeback'i. Comeback'i. Abi ama mükemmel comeback oldu biliyor musunuz? Siz orada var ya on dakika fightladık bizim base'de ya. Adamlar ölüp ölüp geliyordu. Yani ben kesiyordum. Takım az çok vuruyordu Twitch, yani hakkını yemeyeyim. Twitch vuruyordu. Geliyordu Pyke ulti atıyordu, arada bir stun atıyordu. Gene az çok öyle fight kazanıyorduk ama geneli benim sayemde. Kanka bu oyun bitmez ya, base atar. Siz vurun gene ama ben ejderi alayım yani. Çünkü hız lazım, ayakkabı yok. Ronaldo'ya hız lazım. VOLİBEAR'a hız lazım. Normalde ben bu build'im. Tek atma build'iydi. Navori falan çıkacaktım bu el. Önceki videodaki gibi. Ama takım yüzünden olmadı. Jinx ultisi yesem ağlardım. Base'le. Base base. Jax'e baksana, can atıyor abi. Bunu var ya elli defa yaptı şu hareketi. Helal. Lan bir de dümdüz kuleye yürüyor. Salak mısın? Karşında üç kişi var. Mal. Embesil yani. Kafandan ne geçiyor? Hepsini hepimizin arasından kayıp gidip şey almak mı? Salak çocuk ya. Bir Red Blue alsak güzel olur. Hayır hayır, biter bak.
Orospu çocuğunu görüyor musun yani? Bu arada küfürlerimi tutamıyorum. Çünkü abi son videolarıma girin bakın. Kanalıma girin bakın. Son videolarım hepsi böyle abi. Loi maçı olsun, Tryndamere maçı olsun, Voli maçı olsun. Hepsinde takımım filliyor. Ama yani benim skorum yirmiye beş ya da mesela on altıya yedi. Böyle skorlar yani. Taşımışım takımım yüzünden ben de ölüyorum ama. Bitirek ya. Ulan ya teleport atarsa vallahi ağlarım. Kanka ya, kanka yapma. Amına koyduğum seni. Seni amına koyduğum. Ez. Tarihin comeback'i bu arada. Öncekini gösterebilsem size mükemmel olurdu. Kayıt kapanmış. Bunu full video yapacaktım. Nedense O B S'nin bazen olan sorunları. Mükemmel oynadım bu arada ya. O, o şeyi de var ya. Çok orospu çocuğu. Korktum bitecek diye. Kim Türk mü yazmış? Oyun. Bitecek diye çok korktum oyun ya. Vallahi. Her neyse. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın ya. Ne olur. Şu alttan girin, bir videodan çıkmadan bir like atın. Şu ana kadar izleyen zaten nadir kişi var. Bir like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.